Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eğlenceli sağlamlık testi yapacağız. En sevilen serilerimiz arasında geliyor biliyorsunuz eğlenceli sağlamlık testi. Parkurumuzu biliyorsunuz, yakın zamanda yenileyeceğiz eğlenceli sağlamlık test parkurumuzu. Bugün ilk defa Türk Yunus Polisi arabalarını getirdim. Evet, daha önce Yunus Polisi araçlarını hiç getirmemiştim arkadaşlar. İlk kez bugün Yunus Polisi arabalarını görüyorsunuz. Fiat Fiorino'yu izleyeceğiz. Batman kullanacak. Yanında Fiat Doblo var. Doblo çok güzel. Hyundai Tucson var burada görüyorsunuz. Harika duruyor. Yanında Opel Combo bizlerle olacak. Hemen burada dört tane daha var. Volkswagen Caddy. Görüyorsunuz harika duruyor. Burada Toyota Hilux var. Recep abi kullanacak. Renault Clio Superman'in ve Ford Tourneo Courier ise bugün Baldi'nin olacak arkadaşlar. Güzel performanslar bekliyorum ben. Umarım düşündüğümüz gibi olur. Eğlenceli sağlamlık testinde günün en sağlam Türk Yunus polisi arabası hangisi olacak? Yorumlarınızı bekliyorum. İlk olarak başlayacağız. Hyundai Tucson'u izleyeceğiz. Tucson'un bugünkü performansını da çok merak ediyorum. Normalde zaten Tucson çok seviliyor biliyorsunuz ve bugün de daha çok sevileceğini düşünüyorum. Bakalım neler olacak göreceğiz. Hyundai Tucson eğlenceli sağlamlık testine başladı. İlk atlayış güzel. Devam ediyoruz. Yavaş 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 yavaş. Aman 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 aman. Allah Allah abi aşağı doğru felaket gidiyor. Allah çok fena gidiyor. Aradan geçti. Toparlaması lazım artık. Arabanın düzelmesi lazım. Araba çok fena hasar almaya başladı diyebilirim sizlere ama araba bir düzelmesi lazım abi. Çok iyisin Tucson. Hyundai Tucson performansına devam ediyor. Bir atlayış. Vay vay vay. Tam bir şehir manzarası. Efsane gözüküyor diyebilirim sizlere. Hyundai Tucson çok iyi gidiyor. Gerçekten şöyle baktığım zaman abi araba o kadar çok taklattı ki. Bakın gerçekten ah bir kapı gitti abi, bir kapı gitti. Ve tamamdır. Abi araba inanılmaz takla attı bugün farkındaysanız. O kadar çok taklaya rağmen araba bence inanılmaz sağlam çıktı. Bak bir tane sağ arka kapısı gitti. Tamam, ona sıkıntı yok, kapı kırıldı. Ama arabaya şöyle baktığınız zaman bakın yanına bakın, gayet düzgün. Ya hiçbir şey yok gibi. Önde hasarı var, sağa yok, arka gayet düzgün. Önün hasarı dışında araba taş gibi çıktı resmen. Bakalım Ford Tourneo Courier'de nasıl bir performans gösterecek? Beraber göreceğiz arkadaşlar. Şu an Baldi'yi izleyeceğiz. Baldi'nin performansı da bugün en merak ettiğim arabalardan bir tanesi Courier. Courier'i izleyeceğiz. Şu an atlayışını yaptı. Tucson gerçekten çok güzeldi. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın gerçekten sağlam bir performans izledi. Courier'den toparladı. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Courier devam ediyor ve tamamdır.
İşte budur. Gerçekten muhteşem. Gerçekten çok iyi. Dikkat etmesi lazım. Ve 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 ve. Abi çok iyi gidiyor. Gerçekten çok iyi gidiyor. Mükemmel diyebilirim. Çok dikkat etmesi lazım. Allah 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 Allah. Abi dön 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 dön. Abi çok fena. Çok fena, çok fena, çok fena. Yalnız birazcık fazla mı hasar aldı sanki? Bana mı öyle geliyor arkadaşlar? Biraz öyle oldu sanki. Yani bana öyle geliyor ya da bilmiyorum. Aman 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 abi. Şöyle görüyorsunuz. Abi performansı gerçekten çok çok iyiydi. Dikkat etmesi lazım. Ama zaten artık parkurun sonuna geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Muhteşem. Gerçekten çok başarılıydı diyebilirim sizlere. Arabamızın performansı böyleydi. Ford Tourneo Courier bana göre Tucson'dan daha kötüydü. Ama yorumlar sizin arkadaşlar. Siz yazacaksınız, siz değerlendireceksiniz. En sonda bunu göreceğiz hangisi sağlam diye. Şu an için arabamız Fiat'ın Fiorino modeli. Fiat Fiorino biliyorsunuz hafif ticari sınıfında ve bugün ise Türk Yunus Polisi arabası olarak karşımızda bugün. Bakalım Allah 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 ve Fiorino. Mükemmelsin dostum. Çok iyi bir atlayış. Güzel uçuşlar. Bakalım devamında nasıl olacak? Beraber göreceğiz. Şu an için Fiorino. <laughs> Abi çok iyisin be. Fiorino gücü. Gerçekten çok iyi. Güzel. Abi dikkat etmesi lazım. Toparlayıp devam etmesi lazım. Allah Allah. Arabanın içine araba çıktı. Abi bu arabanın içine araba çıkma olayı nasıl bir şey ya? Abi içinden araba çıkar mı bir arabanın? Nasıl bir... <laughs> Çok fena alıyor. Yalnız hala dönüyoruz. Fiorino ne yapıyorsun Fiorino? Araba haşat oldu. Vallahi haşat oldu araba. Allah abi araba daha çıktı içinden. Abi niye böyle oluyor? <laughs> İki araba gidiyor baksanıza. Abi yavaş ol yalnız. İki araba çıktı içinden. Böyle bir şey yok. Üç tane Fiat Fiorino oldu. Ama arabanın duruşu. Abi arkası falan gitti arabanın. Önü falan mahvoldu araba yani. Bir Tucson'a bakıyorum. Bir Fiorino'ya bakıyorum. Tucson dağlar kadar fark attı. Çok sağlam arkadaşlar Tucson. Bu diğer arabalara göre. Ama daha bitmedi. Yarışacak bir sürü arabamız var bugün. Renault Clio'yu izleyeceğiz. Clio'da bugün Superman'in kullanacağı güzel bir Türk Yunus polisi arabası arkadaşlar. Yunus polisi arabası bak Clio. Bakalım bugün neler yapacak. Beraber göreceğiz. Allah, fena bir performans bekliyorum Clio'dan yalnız. İyi bir performans bekliyorum hem de. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Uçuş. Güzel. Bir uçuş daha. Abi iyi gidiyor be. Vallahi iyi gidiyor. Aman aman Allah Allah Allah. Dönme. Clio aşağı düşeceksin.
Abi durman lazım. Clio, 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 Clio. Oğlum, bu, bu, bu kötü espriyi duymamış sayın arkadaşlar. Abi çok kötü ya. Vallahi çok kötü. Yani bu nasıl bir performans arkadaşlar? Yani adam resmen başlar başlamaz. Oh, çakıldık. Allah Allah. Yavaş, araba çıktı. Aa, bir tane de araba çıktı. Abi bu araba çıkma olayı ne böyle ya? <laughs> Bir türlü anlamadım gitti. Ve maalesef bir diskalifiye geldi arkadaşlar. Clio diskalifiye oldu. Bakalım neler olacak. Beraber göreceğiz. Flash bugün Fiat Doblo'yu kullanacak arkadaşlar. Doblo da gene Türk Yunus polisi arabası. Sevilen arabalardan bir tanesi. Ticari arabalarda da getirdiğimizde çok seviliyor Doblo biliyorsunuz. Bugün de Türk Yunus polisi olarak karşınızda. Hop Allah abi ön tarafını fena vurdu. Dikkat etmesi lazım. Dönüş güzel. Bir atlayış. Güzel. Gayet iyi gidiyor. Doblo gücü. Vay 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 vay. Ve atlama zamanı. İşte budur. Nasıl ama? Güzel değil mi? Güzel gidiyor. Yalnız düşüşü biraz. Aman. Aman. Aman Allah. Şu an için birazcık dönüşler sıkıntılı gibi. Düş artık abi, düş artık. Bir toparlasın. Bir düzelsin şu arabayı. Doblo gücü ve şimdi bir atlayış daha geldi. <laughs> Gayet iyi. Biraz daha iyi olması lazımdı. Ve yine uçuyoruz. Abi Doblo ne uçtu böyle ya? Vallahi fena uçtu ha. Yani ama toparla artık Doblo. <laughs> Evet, aman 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 aman. Allah Allah. Önünü fena vurdu arkadaşlar. Doblo, Doblo, Doblo. Abi arabanın önü fena kötü. Sol arkası sıkıntılı. Yanlar sıkıntı yok. Ön ve arkada problem var. Şu ana kadar sağlamlık olarak Hyundai Tucson'a en yakın sağlamlık Doblo'dan geldi bana göre ama hala bana göre Tucson en sağlamı. Ama Hilux'u bir izleyelim. Hilux da biliyorsunuz bir pick-up araba, arkası kapalı ama isterseniz açabiliyorsunuz arkadaşlar. Orası hani yağmurda falan çamurdan içindeki eşyalarınız zarar görmesin diye kapatabiliyorsunuz kapağını. Recep abi Hilux'u güzel kullan. Güzel. Bir dönüş yaptık. Vay be, o ne güzel taklaydı Recep abi. Çok iyisin. Güzel güzel güzel, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Gene güzel bir uçuş. Güzel. Hilux gücü diyoruz buna. Recep abinin performansını çok merak ediyorum. Bu arabanın sapasağlam bitirmesi lazım arkadaşlar parkuru. Bitirir mi? Birazdan göreceğiz. Hilux gücü diyoruz buna biz. Hilux devam ediyor. Düşüş. Tamam. Güzel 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 takla gücü. <laughs> Takla fena. Gerçekten fena. Dikkat etmesi lazım. Bir atlayış.
Güzel. Recep abi toparla abi şu arabayı artık, güzelsin. Vallahi şöyle söyleyeyim mi size abi, bakıyorum. Yani abi araba iyi durdu ya. Yani gerçekten iyi durdu ama ya arkası çok hasarlı. İki tane kapısı koptu. Arkasının hasarı fazla. Yani şöyle söyleyeyim, Doblo'dan sağlam. Ama Tucson'dan bana göre hala sağlam değil arkadaşlar. Ama gerçekten iyi iş çıkardı. Hilux mükemmeldi gerçekten bugün. Bir devam edelim. Kaptanı izleyelim. Daha sonra Demir Adam'ı izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Opel Combo karşınızda. Yine sevilen bir ticari araba ve bugün de Türk Yunus Polisi arabası olarak karşımızda. Bakalım bugün Opel Combo yapabilecek mi? Güzel düşüş. Devam. Bir atlayış daha. Dikkat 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 dikkat. Takla geliyor. Ön tarafta bir yer koptu. Yapma bunu. Yapma bunu. Çıkabilecek misin? Çok güzel. Ama araba tabii ki artık kontrolü kaybettik. Birazdan kesin iyi toparladı. Diyecektim kesin içinden araba çıkacak diyecektim ama çıkmadı arkadaşlar. Şu an için devam ediyor performansına Opel Combo. Bakalım, bakalım bir atlayış. Uuu, felaketsin. Çok iyi uçtu. Umarım düştüğünde de iyi bir iş çıkartır. Arkada bir yerler uçtu. Tampon gitti. Bir yerler gitti. Bakıyoruz. Tekrardan Opel Combo. Arka tampon düştü. Onu söyleyeyim. Kapı da kırılacak gibi hissediyorum. Derken arka kapı da kopmuş bu arada. Onu daha yeni gördüm. Aman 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 abi aman abi aman abi. Arka kapı kopmuş. Artık o gitmiş arkadaşlar. Bizden önce gitmiştir aşağı kesin. Yani ama o ön tampon da gitmiş abi. Orayı ben görmedim. Araba biraz iyi gidiyor derken biraz fazla hasar almış aslında. Hatta bir tane çamurluk gitmiş. Sol çamurluğu da gördünüz zaten. Arabanın hasarı birazcık fazla oldu. Ama bence hala en sağlam belli. Kararım değişmedi henüz ve Volkswagen Caddy izleyeceğiz. Daha sonra günün en sağlamını belirleyeceğiz. Sizler de bu arada yorumlarınızı yazdınız eminim. Videoyu beğendiniz. Kanala abone oldunuz. E, bildirimleri de açtınız. E tamam, daha bir şey kalmadı arkadaşlar. Hepsi tamam, görev tamamlandı. Hadi Caddy izleyelim şimdi. Caddy'cik hadi bakalım. Buradan geçtik. Takla zamanı güzel. Ay, dönüyoruz. Aman ay, yavaş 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 yavaş. Tamam güzel. Volkswagen Caddy devam ediyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Volkswagen Caddy. Vay vay vay. Nasıl ama? İyi gidiyor ha. Vay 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 vay. Çok iyisin. Ne güzel döndü öyle. Gerçekten çok iyiydi. Bravo. Gerçekten bravo. Şu an için devam ediyor performansına Volkswagen Caddy ve Demir Adam. Yalnız tampon gitti abi. Tampon gitti. Arabanın arkası felaket hasar alıyor. Bilmiyorum anlayabiliyor musunuz şu an ama kapı da gitti bu arada. Abi arka taraf gitti.
Arka tarafta feci hasar var. Birazdan göreceksiniz durduğunda ve gördünüz mü? Allah dur döndük. Sakin. Allah kapı bizden önce gidiyor abi. <laughs> Kapı bizden önce parkuru bitirdi resmen. Aşağı düştü gördünüz mü? Araba ciddi hasar aldı. Abi arabanın tipi değişti. Başka bir araba oldu. Kedi değil fedi medi oldu yani. Bu bildiğiniz tipi değişti arabanın. Kapısı koptu, tamponu gitti, arkası yamuldu. Arabanın hasarı biraz fazla arkadaşlar. Bence, bence bugünün en sağlamı. Hala çok belli ama. Yine de sizler verirsiniz kararınızı arkadaşlar. Arabaları bir ufaktan bir tekrar bir göstereyim isterseniz sizlere. Nasıl bir hasar almışlardı. Tucson hatırlıyorsunuz. Durum bu şekilde. Bir bakın abi. Evet. Arkadan böyle, yandan böyle. Kararınızı verirsiniz. Kuryer. Abi bakın. Ön tarafa bir bakalım. Durumu bu şekilde. Fiorino böyleydi. Abi Doblo yani bakmaya değmez. Bak Hilux fena değildi aslında. Şöyle arka tarafa baktığımızda arkadaki kasa ve sol taraf biraz gitti. Yani bunları da görüyorsunuz. Bilmiyorum arkadaşlar. Benim yorumum belli, kararım belli. Sizin bugün en sağlam arabanız hangisiydi? Yorumlarınızı yazarsınız. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.